Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle birlikte Jailbreak'in çakma oyunlarını oynayacağız. Şimdi hiç laf uzatmadan başlamak istiyorum. Search kısmına jailbreak yazdığımda <laughs> bir sürü çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi bir sürü oyun var. G T A beş ne alakaysa artık. Firar yeni, bak Türk Türk yapımı, şunu oynarız. Jailbreak, Jailbreak, Crimson in London falan filan bir sürü oyun var arkadaşlar. Şimdi sizlerle bunu oynayacağız arkadaşlar. Videoya başlamadan önce destek amacı kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve Discord'a gelmeyi unutmayın diyorum ve hemen şu, şu Türk oyunundan başlayalım gördüğünüz gibi. Like, dislike eşit. Şimdi ben play diyeyim ve altta yazmış. Merhaba, bu oyun Türk yapımı jailbreak Firar'dır. Şimdi burası neresi? İşte o modifiye ettiğimiz yer burası. Jailbreak'te. Allah, değişik değişik şeyler var. Cevher var burada. Kasa, jailbreak. Şu banka. <laughs> Bunları kullanabiliyoruz bu arada, bu tronları. Oo bak. Sesi de var ve kullanması zevkli, ne yalan söyleyeyim. Bak ön falan kaldırıyor, neyse. F P S'e geçmiyor. Neyse. Saç var. Tamam ya, böyle uğraşmış yine de. Orada Bugatti var. Burada polis karakolu. Bu T-Rex var. T-Rex ne alaka? Allah Allah, ne olmuş buraya? Şunları da kullanabiliyoruzdur büyük ihtimal. Aynen. Şimdi isterseniz sonraki oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bu jailbreak de böyleymiş. Ben sevdim, ne yalan söyleyeyim. Uğraşmış. Ondan ben buna like vereyim isterseniz. Şimdi arkadaşlar çok oynanan bir oyun var. Yani çok değil de yani çakma olduğuna rağmen çok oynanan oyun var. Jailbreak with free admin diyor. Jailbreak'te bedava adminle yani etraf falan gezeceğiz herhalde. Tamam, şu an gördüğünüz gibi başladık. Owner, super admin, admin. Bunlar paralıdır büyük ihtimal, aynen. Silahımız var. Ee, tamam, güzel. Shift hızlı koşma. Jailbreak yeri, map'i. Güzel. Katalog. Burada, aa bak şu yandaki şey güzelmiş. Bunları falan giyeceğiz de hiç paramız yok. Inventory, shirt falan filan. Bunları çıkartalım bakalım ne oluyor. Kel kaldık, güzel. Şimdi admin olalım hemen. Fly. Aynen arkadaşlar, <laughs> gördüğünüz gibi adminlik yani beleş var yani. Ve birden beş yüz para geldi bana niyeyse. Bakın şu şelalelere falan gidelim. Burada gizli bir yer vardı. Neyse. Etraf böyle, dur bakayım daha ne var. Money me. Money. Bir dakika, şuradakini yapayım. Money me infinite.
Money mi infinite. Tamam arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Zaten böyleymiş oyun, yapacak bir şey yok. Böyle boş bir jailbreak map'i ve adminlik var yani adminlikle en fazla ne yapılabilir ki? Onu ben de bilmiyorum. İşte C M D S ile saçma saçma oynarsınız bakın bunlarla. Milleti banlarsınız herhalde, <laughs> öyle şey vardır. Çok büyük ihtimalle, tam bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, ben buna da like vereyim isterseniz. Şimdi başka bir jailbreak oyununa geçelim. Jailbreak parkuru var burada. İsterseniz bunu oynayalım. Şimdi arkadaşlar parkurumuza geldik. Böyle normal jailbreak'te başlıyoruz tahmin ettiğim gibi. Üste çıkacağız. Move move hadi. Hadi hadi. Hadi miydi neydi? Ha, falan filan ya, hiç onlara bakmayacağım. Vay bak. Bunlar böyle güzel. Güzel detaylar. Hop. Ne oluyor lan? Koş falan filan. Kardeş ne yaptın? When flashlight off diyor. Parlamıyorken koşacağız herhalde. Anladım anladım şuradan. Tam güzel. Her yerde V I P'lik var böyle. Çok saçma olmuş o. What happened? Burada ne olmuş falan filan diyor. <laughs> Sonrasını anlamadım. Ne oldu ya? Ha, yerlere basmayacağız. Anladım. Yerlere basmayacağız. Nereye gideceğiz? Şu karşıya gideceğiz. Yok, şu karşıdaki şeye gideceğiz. İşte kapıya gideceğiz. Çok zor ya. Bu ne? Bak şuraya. Şuraya bak. Şöyle. Sarıya da mı basmayacağız? Ne yapacağız? Şöyle gideceğiz. Şöyle anladım. Ha, ha bakın oradaki şeyden gireceğiz. Burada bir kapak var. Buradan gireceğiz. Tamam güzel. Jump down. When is there... E, şarjör değiştirirken atlayacağız. Şarjör değiştireceğine hiç benzemiyor. Şuradan gidelim ya. Kandırıyor bizi bence. Yol bitmiyor mu lan? Gitmiyormuş. Heh, tamam böyleymiş. Far arkadaşlar farklı olmuş ama zevkli bence. Öyle çok sıkıcı değil. Ne oluyor? Warden's Room, Warden's... Bu ne lan? Minigun'la gelmiş. Allah.
Üstten mi tırmanacağız? Ne yapacağız? Bu lan hiç bitmiyor ki bunun minigun'ı ya. Üstünden zıplayacağız. Heh, anladım. Burada biri kalmış. <laughs> Üste tırmanalım. Şu gazlara değmeyeceğiz. Mayınlara değmeyeceğiz şöyle. Güzel. Tamam ya. The Warden is insan mı diyor? Insane. Ne oluyor lan? Allah. Ah. Zor, hakikaten zor ama. Neyse arkadaşlar, bence bu oyunda böyleydi. Ben hakikaten sevdim bunu yani. Siz de oynayabilirsiniz bu arada. Ben bunu cidden like'ını vereyim. Çok dislike gelmiş niyeyse ama bence gayet efsaneydi. Şimdi arkadaşlar Jailbreak Tycoon oynayacağız son olarak. Hmm, tamam, Tycoon normal Tycoon. Bak şunlar böyle kapanmıyorsa çok kıllanırım ben. Oynanmaz arkadaşlar, bakın sırf şundan oynamam ben bu oyunu ya. Bu ne ya? Bu market ne böyle? Az kaydır, az yani az küçük yap bunu veya hiç açma, bir şey yap. Hiç sevmem öyle bir şey. Ne oldu lan? Direkt Tycoon mu bitti? Ne oldu? Hmm, anladım. Orada oradan para, aa, çok para kazanıyormuşuz bu arada. Yani tamam arkadaşlar, normal Tycoon ama bence farklı bir Tycoon'a benziyor. Siz de oynayabilirsiniz. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız aşağıdan like atmayı unutmayın. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.